Akkız.
Dağhan dedenden gelen haber. Hani kaçın demişti, siz de ananla birlikte kaçmıştınız. O güvercinle gelen haberle mi başladı her şey?
Evet.
Emin misin? Güvercin mi getirdi haberi?
Evet işte. Bu bitiyi getirdi. Boz bir güvercindi.
Dağ güvercin kullanmaz. Vahşi kuşlar çoktur, güvercinleri yer. Şahin kullanırız biz.
Yani?
Haber dağdan gelmedi. Bir ananın suçlu gibi saraydan kaçmasını istedi.
Göksaray'dan biri yaptı. Dedem hain değil. Göksaray'dan biri pusu kurdu.
Kim olabilir?
Bilmem. Ama bir bitik babama gönderdi. Evdeşin haindir dedi. Bir bitik anama gönderdi. Erin seni öldürmeye gelir dedi.
O zaman babana gönderilen bitiği de bulmamız gerekir. Nerededir?